Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, biliyorsunuz İsrail tarafından bu Netanyahu önderliğindeki özellikle İsrail'in karar alıcıları Doha'da, Katar'da Hamas üst düzey liderlerine bir suikast gerçekleştirdi. Ve böyle babasının efendim çiftliği gibi istediği yere uçak kaldırıp istediği şekilde suikast yapabiliyor, vurabiliyor. Tabii burada konuşulması gereken çok şey var. Birleşmiş Milletleri, uluslararası kuruluşları, şunları bunları nerede? En büyük soru işaretlerinden biri İsrail'e gelince herkes istediğini yapabiliyor diyor İsrail. Sanki böyle Ortadoğu'da ve pek çok yerde böyle istediği gibi at oynatabiliyor. İşte bu yetkiyi İsrail'in bu pervasızlığını aldığı tek şey karşısında böyle dimdik duran bir gücün olmaması maalesef. Ondan cesaret alıyor. Köpeksiz köy bulmuşlar, değneksiz geziyorlar gibi bir durum var. Ama şimdi burada daha önemli bir husus var. Tabii orada Halit Meşal dahil olmak üzere çok önemli üst düzey yöneticiler var. Hatta yaralananlar olduğu, şehit olanlar olduğu da söyleniyor ama inşallah şehit yoktur. Yani orada yaralananlar vardır diyelim. Şimdi bu çok önemli bir suikast. Amerika burada mesela hemen tepki gösterdi. Amerika hemen, çünkü Katar'dan Trump buraya geldiğinde efendim milyar dolarları almıştı. Yani o dolarları işte haraç mezat kendisini koruması yönünde de bir takım telkinlerden dolayı bunları anlaşmaları yapıyor. Şimdi tabii Katar buna tepki gösteriyor. Amerika niye sessiz kaldı diye. Ama yapılan istihbarat paylaşımında Amerika aslında uçakların orada uçtuğunu biliyor. Ama İsrail'den izahat istiyor. İsrail ancak füzelerde vurduktan sonra Amerika'ya bir izahat veriyor. Yani o da diyor ki ya nasıl böyle olur, işte benim bir suçum yok gibi söylemler var. Şimdi burada çıkan haberler var. Wall Street Journal'da ABD İsrail'in Doha'ya yönelik saldırılarından önce Katar'ı bilgilendirdi diyor. Diğer bir dediğim habere göre de hayır, yani öyle bir bilgilendirme olmadı. Ancak saldırıdan sonra Amerika bilgilendirildi deniyor. Tabii burada çok önemli bir şey de var arkadaşlar. Bazı hesaplar, İsrailli hesaplar, kimisi Mossad'a yakın, kimisi İsrail devletine yakın önemli hesaplar var, gazeteciler var, şunlar var, bunlar var. Şimdi bunların yaptığı paylaşımlar da çok enteresan. Doha'da yaptığı bu suikast girişiminden sonra hadsizce yine bakıyoruz bu hesaplar Türkiye'yi hedef gösteriyor. Şimdi net bir şekilde Türkiye'yi hedef alan peş peşe paylaşımlar yapıldı. Bakın Avi Avidan montajlı arkadaşlar verir. Paylaşmış X platformundan enlem boylam derecesini vermiş ve diyor ki İsrail hükümetine bağlı hesaplar sıradaki hedef olarak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni gösteriyor. Şimdi bu hadsizin, bu adi alçağın söylediği hususlar direkt Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin dahi hedef gösterdiğini bu anlamda utanmadan yayınlıyorlar. Şimdi özel kaynaklar diyor ki, hatta bak bu çok önemli, Türk istihbaratı F-35 uçaklarının hareketini izledi ve Katar'ı yolda uyardı. Yani bu olay daha gerçekleşmeden çok kısa bir süre önce uyardığı söyleniyor. Böyle bir iddia da var.
Tabii burada yine Türkiye'yi hedef alan açıklamalar var. Mesela İsrail'de haber kaynakları teşekkürler İsrail, sırada İstanbul var diye böyle yine X platformundan şöyle bir mercek İstanbul'u almışlar. İşte orada böyle görüyorum Bayrampaşa, Fatih, efendim Zeytinburnu. Yani şöyle söylüyor. Biz diyor Türkiye'deki Hamas bazı önemli yöneticilerinin de nerede olduğunu biliyoruz gibisine bir sinyal veriyor. Buralara da bir nokta operasyon yapacak. Ha, uçak kaldıramaz ama içerideki işbirlikçileriyle, Mossad hücreleriyle bir suikast silsilesi, bir operasyon silsilesi gelir mi acaba diye düşünmeden de edemiyoruz bu paylaşımlardan sonra. Tabii ki devletimiz bu konuda önlem alıyordur. Mutlaka gerekli efendim şeyleri, önlemleri alıyordur, gerekli hususları ama işte bu tehditler de yenilir yutulur tehditler değil. Ya şu çok gerçek. Gazze'ye saldırı oluyor. Takipçimiz yazmış bir tane. Koray hocam siz niye paylaşım yapmadınız? Ben artık utanıyorum paylaşım yapmaya. Ben paylaşım yapmaya utanıyorum. En baştan beri 7 Ekim'den bu yana herkes susarken biz canlı yayınlarda, biz buradaki efendim YouTube kanalında, orada burada her yerde, her yerde İsrail'in bu yani neler yaptığını, nasıl soykırım yaptığını bağır bağır bağırdık. Ama yeter artık, utanıyorum paylaşmaya. Ben icraat makamında değilim. Evet kınıyoruz, lanetliyoruz, söylüyoruz. Bir de sokaktaki biz Mehmet amca, Manav Mustafa amca bunlar zaten kınıyor. Ama icraat makamındakiler de kınıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Ben şimdi burada söylediğim zaman efendim hemen ya işte nasıl yapalım oraya hemen öyle devlet haklı. Tamam devlet haklı da kardeşim bazı şeyler de artık gayretullah'tan çıktı. Arş-ı alaya çıktı yani. Bırak gayretullah'a dokunmayı, arş-ı alaya çıktı. Biz şey miyiz yani, böyle bekliyoruz İsrail gelsin bize saldırsın. Biz de böyle hazır böyle bekleyelim sessiz bir şekilde. Hani sessizlik çok hayra alamet de görmüyorum bazen. Yani kuru ses çıkarmak değil. İsrail orada operasyon mu yapıyor? Burada İsrail'in de bizde ve bize yakın yerlerde çok operasyon yapılacak adamı var. Türkiye bazen işte güce karşı güç prensibi yapılabilir ya. Trafik kazası olur, bir şey olur gider yani. Bunlar yapılabilir yani. İsrail'e güzel bir mesaj verilebilir. Neden olmasın? Bu önemli. Şimdi İbrani Üniversitesi akademisyeni, İsrail'deki İbrani Üniversitesi akademisyeni Meir Masri'nin paylaşımı var. O da ilginç. O da diyor ki Doha'ya saldıran Ankara'ya da saldırabilir. Bak peş peşe açıklamalar. Peş peşe açıklamalar sürekli. İsrailli hesaplardan, İsrailli efendim gazeteli haber kaynaklarından, devlete yakın yerlerden, Mossad'a yakın sitelerden peş peşe Türkiye açıklamalar. Ya sen Doha'ya saldırıyorsun. Oradaki Hamas yöneticilerine ama bütün açıklamaların Türkiye'ye yönelik. Bu bir hazırlıktır. Bakın ben size söyleyeyim. Mossad hücreleri uyandırılmaya çalışılıyor. Buradan söyleyeyim. Bizim de kulağımıza gelen şeyler var. Biz de bazı şeyleri duyuyoruz.
Ve çok tehlikeli şeyler olabilir. Yani özellikle Mossad hücrelerinin uyandırılmasıyla birlikte Türkiye'de yeniden bir iç cepheyi sarsmak için bir iç kaos denemesi oluşturulabilir. Şu an bununla alakalı bazı efendim hazırlıklar olduğu söyleniyor. Mossad hücrelerinin. Bu arada Mossad hücresi dediğimde <laughs> gidip de İsrail'i aramayın. Biliyoruz işte kimler olduğunu. Bak Mossad operasyon yapıyor. Ürdünlü çıkıyor. Efendim Lübnanlı çıkıyor. Hatta Filistinli çıkan var ya. İşte Suriyeli var, Iraklı var. Genelde hep Araplardan seçmişler. Yani Mossad'a bağlı hücreler. Operasyonlarda gördük bunları. Şimdi bu operasyonel ekiplerin farklı ayağı devreye girebilir. Bizim yaptığımız operasyonlar Mossad hücrelerindeki efendim yani 3. 4. seviyedeki insanlar. Şimdi bizzat eğitimli Mossad hücrelerine operasyon yapılabilir. Şimdi bununla alakalı Türk devleti hazırlık içinde ama o operasyondan önce uyuyan hücreler Mossad tarafından, dolayısıyla İsrail tarafından uyandırılmak isteniyor. Türkiye'de iç kaosa zemin hazırlamak için şu anda fırsat kolluyorlar. Bir tarafta Türkiye'nin iç meseleleri, siyasi meseleler biliyorsunuz. Diğer tarafta hala işte efendim terör olayları, 16 yaşında IŞİD Selefi örgütlerin içine kaymış bir terörist çocuk. Çocuk yani bu bir de terörist. Ne yapıyor? O Selefi mantıkta gidiyor. Şimdi o ben diyor cihat ediyorum efendim, orada da paylaşımları var. Türkiye'ye karşı Türk polis karakollarına, askerine. Oğlum git İsrail Büyükelçiliğine saldır o zaman. Geri zekalı. En büyük cihat öyle olur. Şimdi buradan da diyecekler ki şey gibi olacak. Yol mu gösteriyorsun? Ama yani sen neye, kime saldırarak bunu yapıyorsun ya? Nasıl çocuğu zehirlemişler? Bu arada o çocuk da sıradan öyle zehirlenen bir çocuk değil. O çocuk özellikle Türkiye üzerine zehirlenmiş. Bunlardan bahsetmez. Bak bu Selefi örgütler, bu DAEŞ'i, MAEŞ'i İsrail'e bir tane pimpon topu atmaz. Bak söylüyorum. Bırak silahı, mermiyi, topu, şunu bunu, tüfeği. Bir tane pimpon topu atmazlar. Ya işte rezerv terör örgütü ama nasıl kandırıyorlarsa işte böyle efendim çeşitli şeyler yapıyorlar. Dikkatli olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Mossad hücreleri şu anda uyandırılmaya çalışılıyor. Aslında söyleyecek çok şey var. Ben bu videoda kendimi tutmaya çalışıyorum. Öyle bilgiler var ki bazı bilgiler infial oluşmasın, biraz da haddimizi bilelim çerçevesinde susuyoruz. Susuyoruz, susturulmuyoruz, susuyoruz. Çünkü devletimize sonuna kadar bağlıyız. Ne olursa olsun devletimiz gereken cezayı verir. Türkiye unutmayın, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı yapılan operasyonlar sayısında da böyle Ortadoğu'da Mossad'a en çok Mossad hücrelerine operasyon yapan istihbarat teşkilatı. Bunu da gururla söyleyelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de lütfen bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.